Yüz günde dünya tarihini değiştiren yüz olay. Birinci bölüm Ferdinand Suikasti. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Avusturya Macaristan Arşidükü Franz Ferdinand, Saraybosna'da uğradığı suikastla tarihin akışını değiştirdi. Suikastı gerçekleştiren genç Gavrilo Princip sadece on dokuz yaşındaydı ve elinde küçük bir silah, dünya düzenini altüst edecek zincirin ilk halkasını başlattı. O gün sıradan bir gün gibi görünüyordu. Kalabalık sokaklarda insanlar yaz güneşinin altında yavaşça yürüyordu. Ancak bir kurşun milyonlarca hayatı değiştirecek ve kıtaları savaşın karanlığına sürükleyecekti. Gavrilo Princip'in kararlı adımları tarih kitaplarına kazınacak bir olaya dönüştü. Bu suikast kısa süre içinde Birinci Dünya Savaşı'nın fitilini ateşledi ve tüm dünyayı derinden sarstı. Bir gencin tek kararı, devletleri ve imparatorlukları çatışmanın eşiğine getirdi. Tarih bir kez daha gösterdi ki, küçük bir hareket, büyük bir değişimin başlangıcı olabilir.